Yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat sloganıyla tarihimizi ve aziz büyüklerimizi karalayan işbirlikçilere, yabancı beslemelerine Konya'da oy yoktur. Af yoktur. Müsaade yoktur. Müsamaha yoktur. Dezenformasyon yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Zillet İttifakı'nın tüm bileşenleri hopluyor, ağızlarına ne geldiyse kurşun gibi söylüyorlar. Sansür yasası diyorlar. Zulüm yasası diyorlar. Özgürlüklere pranga vurulduğunu iddia ediyorlar. Nasılsa sahte hesap açıp fitne yayamayacaklar. Huzursuzluklarının sebebi budur. Sosyal medyada provokasyon yapamayacaklar. Korkularının temeli bundandır. Yalan haber yapmayın, hakaret etmeyenin, iftira atmayanın kabul ettiğimiz yasadan rahatsız olmasına hiçbir şekilde gerek ve yer yoktur. Kimin sesi çok sıkıyorsa, kimler feryat figan ediyorsa onlara dikkat ediniz. Zira Türkiye'yi sosyal medya aracılığıyla karıştırmak isteyen işte bu emel ve yüzlerdir. Küfrün özgürlüğü olamaz. Kötülüğün özgürlüğü olamaz. İhanetin özgürlüğü hiç olamaz. Rezaletin özgürlüğü olamaz. Yalan haberleri birer birer servis etmenin, iç barış ve huzur ortamını yıkıcı girişimlerin hakla, hukukla, basın ve yayın özgürlüğüyle hiçbir bağı olamaz. Kula bela, bela gelmez, hak yazmadıkça. Hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Türkiye sosyal medyada bulunmadı. Buraya da teslim edilemez. Dijital teröre taviz vermeyeceğiz. Sosyal medya infazlarına sessiz kalmayacağız. İnsan onuruyla oynayan alçaklara, fake hesaplardan saldıran kanı bozuklara inşallah göz açtırmayacağız. Hepsinin hesabını teker teker soracağız. Türk milletini aldatamazlar. İhaneti aklamayı ve temize çıkarmayı asla başaramazlar.